Akşam TV'den merhabalar. Bugün konumuz Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan son gelişmeler. Yavuz Atalay bizimle birlikte, Akşam Gazetesi Washington temsilcisi. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Dilerseniz hemen başlayalım ilk sorumla. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an koronavirüste ölenlerin sayısı ne durumda? Vaka artışı aynı hızla devam ediyor mu?
Aslında vaka artışı devam ediyor. Amerika'da bazı hastanelerde artık aslında şöyle sayılarla örnek vereyim. Amerika'da ikinci dalganın başlamış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü 2.32 milyon pozitif testten bahsediyoruz ve 122 bin kişi virüs nedeniyle vefat etmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Ama burada daha da önemlisi detaylara baktığınız zaman görüyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle ki Amerika Birleşik Devletleri dünyada virüs listesinde bir numaradaki sırasını hep en baştan beri koruyordu.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir numaradaki sırayı koruyan bir eyalet var ki bu da New York.
Hı hı.
Ancak 2 numara zaman zaman değişmişti ve 2 numaraya New Jersey eyaleti gelmişti. Yani Amerika'da en çok virüsün rastlandığı ikinci eyalet New Jersey eyaletiydi. Bunu birkaç sıra altında Kaliforniya eyaleti takip ediyordu. Kaliforniya eyaleti en başta en çok virüs eyaletlerden biri, ancak daha sonradan da listenin gerisine, arkasına doğru itilmişti.
Hı hı.
New Jersey, Connecticut gibi eyaletler artınca. Şimdi burada görüyoruz ki, son sayılara bakıldığında görüyoruz ki Kaliforniya eyaleti listenin 2 numarasına yükselmiş durumda. Yani şu an New York'tan sonra Kaliforniya geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kaliforniya sosyal hayata baktığımız zaman social distance dediğimiz şey, yani sosyal mesafenin korunması dediğimiz şeyin neredeyse hiç olmadığını görüyoruz Kaliforniya eyaletinde. Ve Kaliforniya insanlar barlara gidiyor, insanlar plajlara gidiyor, sokaklarda eğleniyor, maske takmıyor.
Hı hı.
Kaliforniya tamamen normale dönmüş durumda ve bunun bedelini de listede 2 numaraya yükselerek ödemiş durumda. Yani şu an Kaliforniya'da ikinci dalga başlamış durumda diyebiliriz Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Hı hı.
Bunu da zaten hem listeye baktığımız zaman hem de Kaliforniya'daki yaşama baktığımız zaman kolaylıkla anlayabiliyoruz.
Hı hı. Peki Başkan Trump şöyle bir açıklaması olmuştu. Hani dünya genelinde en fazla testi biz yapıyoruz. Bu yüzden hani vakanın en fazla olması bu yüzden demişti. Bu gerçekten de sebebi bu mu yoksa sosyal mesafenin hiç olmaması mı?
Aslında her ikisi de geçerli. Testi fazla yaparsanız daha çok insana ulaşıp daha çok veri elde edersiniz ve insanlarda test varsa, virüs varsa sayı da artmış olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani Trump'ı bizim eleştirebileceğimiz çok nokta var ama bazı noktalarda Trump'a da hak vermemiz gereken yerler oluyor. Bu noktada haklı olabilir Trump.
Hı hı.
İkinci olarak insanların yani şeylerin virüs çıkan insanların sayısının artıyor olmasının nedeni ise mesela bir gün önce adamda virüs yokken bir gün sonra o adamda virüs olması nedeni ise evet, sosyal mesafenin korunmuyor olması, işte maskenin takılmıyor olması, önlemlerin alınmıyor olması, bunlar.
Hı hı.
Bu anlamda tekrar altını çizmekte yarar var. İzleyenlerin belki birinin, üçünün, beşinin dikkatini çeksin diye söylüyorum. Daha da önemli olarak görsünler diye söylüyorum.
Hı hı.
Sosyal mesafeyi korumak çok önemli. Ve temizliğe dikkat etmek çok önemli.
Hı hı.
Maske takmak çok önemli. Bakın benim şu an yaşadığım başkent Washington'da insanların her biri maskesiz sokakta. Ama ben buna rağmen maske takmak durumundayım.
Evet.
Çünkü kendi payıma düşen sorumluluğumu yerine getirmekle yükümlüyüm.
Hı hı.
Türkiye'deki insanların da bu işlere böyle bakması gerekiyor.
Hı hı.
O maske takmıyor, ben niye takayım mantığından çıkmamız gerekiyor. Ve kendi sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Çok haklısınız. Buradan da bir kez daha hatırlatmış olalım o halde maskenin, sosyal mesafenin ve hijyenin önemini. Bu arada burada da birçok ilde şu an maske zorunluluğu getirildi. Devam edelim. George Floyd'un polis şiddeti sonucu hayatını kaybetmesinden sonra ülke genelinde oldukça ses getiren protestolar meydana gelmişti. Yani sadece ülkede değil, farklı farklı ülkelerde sıçradı. Gördük bunu. Şu an protestolar geçen haftalarda durulma noktasındaydı ama şu an tekrardan sanırım bir olaylar gerçekleşti. Biz sizden bu olayların detaylarını alalım.
Protestolarda 4. haftada olduğumuzu söyleyelim. Bu yani koronavirüsten bu protesto mevzusuna geçtiğimiz için biraz da bağlantılı olsun diye evet, bu protestolar virüsteki sayıların, pozitif testteki sayıların artmasına neden oldu diye bir altını çizelim.
Hı hı.
Protestoların 4. haftasında olduğumuzu söyleyelim ve protestoların şiddeti biraz daha artmış durumda. Artık Beyaz Saray'a veya işte siyasilere veya bölgedeki polislerden daha ziyade ırkçılığı anımsatan sembollere, heykellere karşı yakma, yıkma olaylarının başladığını söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Başkent Washington'da da bu gerçekleşti. Birkaç tane anıt yıkıldı, yakıldı. Ve yine polis şiddetinin devam ettiği yerlerin olduğu gözlemleniyor.
Hı hı.
Belki olayla bağlantılı, bağlantısız ama Amerika'da bir saldırı gerçekleşti. Önce bu saldırıda bir kişi vefat etti Minneapolis şehrinde ve 11 kişi de yaralandı. Önce bunun polisle protestocular arasında olduğu sanıldı. Ancak daha sonra bunun aslında olayla bağlantısız bir saldırı olduğu bilgisi ortaya atıldı.
Hı hı.
Yine ABD Seattle şehrinde böyle bir saldırı gerçekleşti.
Hı hı.
Bu saldırı biraz daha protestolarla alakalı olabilir. Bununla ilgili tam bir bilgi verilmedi. 19 yaşında bir genç öldü ve bir kişinin de yaralandı. Yaralı kişinin Durumunun ağır olduğu söylendi.
Devam edelim. Bir diğer soruma geçeyim. Trump ilk mitingini gerçekleştirdi Başkan Trump. Oklahoma eyaletinin Tulsa kentinde. Yalnız katılımın düşük olduğu gözlemlendi. Sosyal medya ve normal medyaya da yansıdı. Beyaz Saray'a dönüşünde moralinin bozuk olduğu görüntüleri ortaya çıktı. Bunun sebebi nedir? Bunları alalım sizden.
Başkan Trump'ın en büyük seçim güçlerinden biri de yapmış olduğu mitingler ve bu mitinglerde yapmış olduğu konuşmalar. Çünkü rakiplerine çok iyi ifadeler kullanıp, iyiden kastım onun işine yarayan, seçimde onun lehine oy getiren ifadeler kullanıp rakiplerini alt edebiliyor. Dolayısıyla seçim mitingleri Trump'ın en büyük malzemelerinden biri. Dolayısıyla yapmak istiyor Başkan Donald Trump bu seçim mitinglerini yaptı da virüse rağmen. Ve katılımı aslında az gidiyor.
Hı hı.
Ancak yine de virüsün olduğu bir ortama göre katılım normalin üstündeydi bence. Bana kişisel fikrimi soracak olursanız katılım normalin üstündeydi.
Hı hı.
Evet, çok bir kalabalık yoktu. İşte bütün salon hınca hınç dolmamıştı. Ama yine de ortada büyük bir kalabalık vardı. Gözle görülen, göze hitap eden bir kalabalık vardı.
Hı hı.
Tabii Trump'ın bu mitingden dönerken ki işte kravatının sökülmüş olması bile harap bir halde Beyaz Saray'a girip ve bir de mitinge ilişkin yakalanan açıklar diyelim, hatalar.
Hı hı.
Yani bunlar tabii muhalefet tarafından irdelendi ve olumsuz anlamda yorumlandı.
Hı hı. Belki yorgunluğa da verebiliriz o halde.
Ama bana kişisel fikrimi soracak olursanız Başkan Trump'ın seçim kampanyası çerçevesinde yapmış olduğu miting öyle çok da kötü değildi.
Hı hı. O halde biraz da kitleyi şaşırtmak için yapılmış olabilir. Çünkü bazı boş sıralar çekilmişti. Yani çok az kişinin olduğu bölgeler fotoğraflanmıştı genel olarak.
Yani
Biraz bir şaşırtmaca yapılıyor olabilir.
salon oldukça büyük bir salon.
Hı hı.
Dolayısıyla illaki boş yerler olacaktır ve muhalif medya boş yerleri çekip haber yapacaktır.
Hı hı.
Bu anormal bir durum değil. Herkes şeyi çerçevesinde, mantığı çerçevesinde iş yapıyor.
Hı
Dolayısıyla ama sonuçta hepimiz fotoğrafına baktığımız zaman görüyoruz ki Başkan Trump'ın öyle azımsanacak da bir kalabalık yoktu orada. Bayağı da bir kalabalık vardı.
hı.